Merhaba, ben Sinay. Şimdi anlatacaklarım Mona kişisinin hikayesi. Bu hikaye gerçek mi kurgu mu açıkçası ben de tam bilmiyorum. Aklımda yıllardır dönüp duran biraz bulutlu bir hikaye var. Bazen bu hikaye bana ait sanıyorum. Bazen de hiç değilmiş gibi geliyor. Zihin denen şeyin bu karmaşık oyunlarına bayılıyorum. Ve bu hikayeyi anlatmaktan da deli gibi keyif alacağımı hissediyorum. Şimdi duyacakların onun ağzından, Mona kişisinin hikayesi. Belki bazıları biraz da benim. Bilmiyorum. Belki bazılarında sen de biraz kendini bulabilirsin. Güçlü olmanın uğruna yaşadığım en önemli şeylerden biri olduğunu fark ettim son zamanlarda. Ve bunu fark ettiğimden beri güçlü olmanın benim için ne demek olduğunu düşünüyorum. Ve bunun tavırlarıma nasıl yansıdığını ve bu daima güçlü olmalıyım inancımın hayatımı ve ilişkilerimi nasıl şekillendirdiğini düşünüyorum. Tek başıma uzun doğa yürüyüşleri yapmayı çok seviyorum. Sürekli bir devinim halinde akıp giden hayatın koşuşturmasının içinde kendimle kalmak ve ne düşündüğümü ve nasıl hissettiğimi anlamak için doğada geçirdiğim bu vakitleri yaratmak benim için çok önemli. Geçen gün yine bu yürüyüşlerden birinde kendi kendime düşünürken laf lafa açtı ve güçlü olmaya ve güçlü görünmeye belki de takıntı denecek şekilde önem verdiğimi fark ettim bir anda. Sonra eğer güçlü olmazsam ne olur diye sordum kendime. Güçlü olmak benim için bu kadar önemliyse güçlü olmayışın da olumsuz bir anlamı olmalı gibi geldi. Güçsüz olmam ne demek? Güçsüz olsam ne olur? Diye sorunca bunu saygıyla bağdaştırdığımı fark ettim. Güçsüz olursam saygıdeğer olmamaya başlarım. İnsanların saygısını kaybederim. Peki insanların saygısını kaybetmek ne demek benim için? Yani insanlar beni saygıdeğer bulmazsa ne olur? Bunun cevabı yanımda olmazlar ve ben yalnız kalırım. O yüzden güçlü olmalıyım, her şeyi kendim yapmalıyım gibi çıktı. İnsanlar bana saygı duymasa beni severler mi? Yalnız kalmamın sebebi artık kimsenin beni sevmiyor olması olacakmış gibi. Yani güçlü olmalıyım. Güçlü olmazsam saygıdeğer olmam. Saygıdeğer olmazsam sevilen biri olmam. Sevilemem ve sonrasında yalnız kalırım gibi bir zincir. Peki yalnız kaldım diyelim. Sonrasında ne olur? İyice sorguluyorum kendimi. Yalnızlık bana çok karanlık bir yer gibi geliyor. Soğuk ve karanlık bir yer gibi.
Yani kimsenin umurunda olmamışım, kimse benim ne düşündüğümü ya da hissettiğimi önemsememiş. Çok çok depresif bir şey benim için bunu düşünmek. Sanki yatağın içine girmiş, karanlık bir yerde kendi kendime orada ısınmaya çalışıyormuşum gibi hissediyorum yalnızlığı düşününce. Yalnız kalmışım çünkü önemsizim, değersizim, sevilemez biriyim, sevgiyi hak etmiyorum, kimsesizim. Bu hisler geliyor yalnızlığı düşününce ama bir yandan da çok öfkeliyim. Bir hırs var içimde. Siz beni yalnız bıraktınız ama benim kimseye zaten ihtiyacım yok diyorum içimden bir öfkeyle. Ve o önemsiz, değersiz, sevilemez biri olmaya dair hislerimi yaşamaya izin vermeyip hırsla çıkıyorum o yataktan. En uç şeyi yapmaya başlıyorum. Ders çalışıyorum, spora gidiyorum, kendime hedefler koyuyorum, planlar yapıyorum. Çünkü güçlü olduğumu kendime göstermem lazım. Belki de sevilebilir olduğumu kendime güçlü olarak göstermem lazım. O yüzden öfke ve hırsla karışık ben öyle bir şey yapacağım ki pişman olacaklar beni sevmediklerine ve beni yalnız bıraktıklarına diye düşünüyorum. Güçlü olduğumu göreceksiniz diyorum. Pes etmediğimi onlara göstermek için artık onlar kim onu da bilmiyorum ama varımla yoğumla çalışıyorum. Yok aslında onlara bir şey kanıtlamaya çalışmıyorum da sanki kendime kanıtlayıp o kim olduğunu bilmediğim düşmanlarıma ben de sizi umursamıyorum diyebilmek istiyorum kendi kendime. Sizin beni umursamadığınız gibi ben de sizi umursamıyorum ve size hiçbir şey yapmıyorum. Kendim için yapıyorum, kendimi geliştiriyorum diye kılıflar uyduruyorum. Sizin bu bende bıraktığınız kötü hislerden kurtulmak için kendimi bu şekilde iyileştiriyorum ve sizi ben de umursamıyorum diyorum. Aslında amacım onlara bir şey ispatlamak değil, kendime güçsüz olmadığımı göstermek gibi bir yerden. Yine de kendime hayali düşmanlar yaratıp onları alt etmeye çalışmakla, güçlü olduğumu ispatlamakla geçiyor hayatım. Hayaletlerle yarış halindeyim. İnsan çelişkilerden oluşuyor. İçimde çok kırılgan, çok hassas, çok ürkek bir taraf var ve o tarafı göstermemek için, çünkü onu gösterirsem zarar göreceğim, yara alacağım dışarıdan. Onu göstermemek için tam tersi bir şekilde çok güçlü, en güçlü ben olmalıyım şeklinde yansıtmaya çalışıyorum. Sanırım kendimi koruma altına alabileyim diye. Etrafıma kabuklar sarayım, güçlü, dimdik durayım ki kimse içeride kırılganlığımı görmesin diye mi bütün çabam? Bir sürü çelişkilerden oluşuyorum. İnsanlar beni önemsesin istiyorum. Onların beni önemsemesini demek ki önemsiyorum. Ama bu önemsemeyle ne yapacağımı bilmediğim için kimse umurumda değilmiş gibi davranıyorum. Kimse beni önemsemiyor diye düşünüyorum ama değersizim diye düşünmüyorum. İnsanlar benim değerimi anlamıyor. Bir değerim var ama insanlar onu görecek kadar beni önemsemiyor ve bana vakit ve emek ayırmıyorlar gibi.
Biraz da zaten o yüzden öfkeleniyorum. O yüzden yaratıyorum hayali düşmanları kendime. Görünmez olmak gibi sanırım. Daha önce de görünür olmakla ilgili çok korktuğumu fark etmiştim. Yeni iş yerindeki yöneticimden mail gelince beni gördü diye panik olmuştum. Yine başka bir çelişki. Bir yandan görünüyor olmayı çok hak ettiğimi düşünürken bir yandan da görünür olmaya değmediğime içten içe inanmak, o arada sıkışıp kalarak gidip geliyorum. O doğa yürüyüşünden sonra ve bu farkındalıklardan sonra birkaç gün sebepsiz yere böyle bir canım sıkkındı. Sonra dedim, acaba düşünüp durduklarımla alakalı olabilir mi? Daha sonra dank etti. Evet, sanırım herhalde onları düşündüğüm için böyle biraz çalkalanma yaşıyorum diye. Motivasyonumu biraz kaybetmiş gibi hissettim sonraki birkaç gün. Bir yandan da yaşamak için bir şeyler yapmam gerekiyor. Ev bulmaya çalışıyoruz bir yandan, işe gidiyorum. Yani öyle bir iki gün beni tokatladı düşündüğüm şeyler diyebilirim. Sessizce bir yorganın altında öyle durmak, uyumak istedim sadece. Çok karamsarlığa düştüm. Neyim var falan diye Deniz de birkaç kere sordu. Sanırım yılgın hissettim kendimi. Bu kadar çok şeyi düşündükten ve fark ettikten sonra bunların hepsini halletmek mümkün mü? Çok zor olacak diye ümitsizliğe kapıldım diyebilirim. Yani halledemeyeceğim herhalde. Bu kadar şey biter mi? Değiştirebilir miyim bunları? Bitmez herhalde diye düşündüm. Güçlü olmanın benim için ne anlama geldiğini anlamaya çalışıyorum şu ara işte. Birçok farklı açıdan düşünmeye çalışıyorum. Beni kişi olarak kariyerimde, aile ve romantik ilişkilerimde nasıl etkiledi bu güçlü olma takıntım? Nerelere dokunuyor? O düğümleri çözmeye çalışıyorum. Neden böyle biri olduğumu az çok anlıyorum artık. Ailedeki roller sebebiyle. Kimsenin güçlü olmadığı bir ailede güçlü olan kişi olmam gerektiği için, güçlü olmanın sevgi ve takdir kazanma yöntemim olması olduğu için, güçlü olmak benim için hala sevgiye giden en önemli yol. Bunları anlıyorum artık. Güçlü olmazsam saygı ve sevgi kazanamam ve o korkunç karanlık yalnızlıklarda bulurum kendimi gibi bir inanç geliştirmişim. Ama bir şeyin sebebini anlamak, onu rasyonalize etmek, onu çözümleyip değiştirebilmek anlamına da gelmiyor. Farkındalık yalnızca ilk adım. Çok büyük bir adım evet ama farkındalık tek başına çok da ölümcül bana kalırsa. Aksiyon alınmamış farkındalıklara sahip olmak, farkında olmamaktan çok çok daha korkunç. Çünkü insanı içten içe öldürüyor. Yük oluyor sana o farkındalıklar. O yüzden şimdilerde bu bir sebeple sarıldığım inancımın hem tam olarak ne olduğunu hem de günlük pratiklerimde nerelere sirayet ettiğini anlamaya ve nasıl temizleyebileceğimi çözmeye çalışıyorum. Örneğin eşimle ilişkimde bu güçlü olma takıntımın dinamiklerimizi nasıl şekillendirdiğini görmeye başlıyorum. Normalde hani artık biz modern ve güçlü kadınlar artık her işi kendimiz yapıyoruz. Ve bu bizim sorumluluğumuz olarak görüyoruz. Ben kendimi feminist olarak tanımlıyorum. Kadın hakları savunucusu. Kadınların sosyal ve toplumsal olaylarda ve iş hayatında ön planda olmasını savunuyorum.
Ama ev hayatına geldiği zaman bu roller çok çalışmıyor gibi de geliyor bazen. Yani benim ilişkimde ve önceki ilişkilerimdeki rolümle alakalı fazla mı güçlü oluyorum acaba ilişkide? Yani söyleyeceklerim çok klişe ve aslında normalde söylemeyeceğim şeyler ama işte hesabı erkek ödesin, vay efendim kirayı erkek ödesin. Böyle şeyler bana çok uymuyor ama bunları yapmadığım için mi acaba ilişkilerimde istediğim dengeyi oturtamıyorum? Bunları yapmak ilişkideki kadın rolüne uymadığı için acaba orada bir denge mi şaşıyor? Bu aralar biraz böyle şeyler düşünmeye başladım. Aslında sorun biraz bu ama yani kiradan hesaptan bahsetmiyorum tabii ki. Yani bu rolleri çok mu ben karıştırdım? Ya da bütün rolleri, her şeyi çok mu üstüme aldım diye düşünüyorum bazen. Her şeyi ben yaparım diyorum. Ben kendim yaparım. Bunun motivasyonu ne peki? Yapabileceğimi göstermek istiyorum sanki. Kimseye ihtiyacım olmadığını göstermek istiyorum ve bunun daha cool olduğunu düşünüyorum. Neden bilmiyorum. Mesela bir valiz bile taşısam eşime taşıtmıyorum. Eşit paylaşmaya çalışıyorum. Ben de güçlüyüm. Fiziksel olarak bile güçlü olmaya çalışıyorum ki bu biraz doğaya aykırı bir şey. Hatta doğaya aykırı bir şey. Erkek fiziksel olarak daha güçlü kadına göre. Ama ben bunun bile böyle olmadığını göstermek istiyorum herkese, sokaktaki herkese, tanıdığım tanımadığım herkese, kendime. Sonra bazı dengeler mi şaşıyor acaba? Öyle bir şey olabilir mi? Mesela kadın o kadar erkek gibi davranıyor ki bazen erkek de bu sefer kendi rolünden biraz vazgeçiyor olabilir mi? Kendi rolü ne demek onu da tam bilmiyorum aslında. Biraz daha düşünmem lazım galiba bunları. Çünkü tam oturtamıyorum. Ne demek istediğimi kendim de bilmiyorum. Onun rolü bunun rolü kısmını geçersem ve bir sistemin parçalarıymışız gibi baktığımda ben bir parça, eşim de o sistemin diğer bir parçası diyelim. Benim işleyişim onun işleyişini de tabii ki de etkiliyordur. Dolayısıyla ben daha fazla sorumluluk alan taraf olduğumda onun görevi azalıyor ve geri çekiliyor gibi. O yüzden sanırım benim güçlü olmak adına fazlaca sorumluluk almam, eşimle, arkadaşlarımla, iş hayatında, ailemle hayatımda ilişkilerimi de bir sistemin parçası olarak etkiliyor. Ama asıl düşündüğüm şu an o gücümü neden o kadar göstermek istiyorum kısmı. Yani benim kimseye ihtiyacım yok. Evet, tek başıma da hayatta kalabilirim. Ama tabii ki paylaşmak, uyumlanmak, sorumlulukları paylaşmak, özellikle evde, ilişkide bunları yapabilmek hayatımı daha çok kolaylaştırmaz mıydı? Yani tabii ki tamirat da, tadilat da yapabilirim. Her şeyi yapıyorum. Buna kadın erkek rolü gibi bakmaktan ziyade orada bir dengenin olması daha hoş olmaz mı? Her şeyi kendim yapabileceğim, her şeyi kendim yapmam gerektiği anlamına mı geliyor? Güçlü olduğumu hissetmek için her şeyi kendim mi yapmalıyım? Her şeyi yapmak zorunda olmadan da güçlü hissedebilir miyim? Kafamdaki sorular bunlar. Güçlü olmak benim sandığım gibi her şeyi kendin yapmayı, kimseden bir şey beklemeden varını yoğunu ortaya koyarak bir şeyler yapabilmeyi becerebilmek mi?
Yoksa zaman zaman yapamayacağın şeyler olduğunu da kabul edip bunlar için destek almayı becerebilmek mi aslında güçlü olmak? İlişkilerimde bu yardım isteyememe tavrım hem belli belirsiz bir rekabet yaratıyor, hem de aslında yakın olabilmek varken araya mesafeler koyuyor, fark ediyorum. Ama benim için birinin saygısını kazanmanın, belki de hatta sevgisini kazanmanın tek yolu güçlü olmak olduğu için aslında sevdiklerimle arama mesafe koyacağını bile bile güçlü durmaktan ve kendim her şeyi halletmekten vazgeçemiyorum. O yüzden aslında belki de asıl güç olan sevme ve sevilme kapasitemi başka bir şekilde doğru olduğuna inandığım güçlü görünme çabam yüzünden kaybediyorum. Aslında güçlü olmaya çalışırken yalnızlaşıyor ve güçsüzleşiyorum. Sanırım asıl güçlü olmak dediğimiz şey güç gösterisinde bulunmaktan öte bir şey. İki tane kurt dövüşüyorlarmış. Yenileceğini anlayan boynunu açmış ve pes ettiğini göstermiş. Onun pes ettiğini gören diğer kurt ona zarar vermeden arkasını dönüp gitmiş. Şimdi o boynunu açan kurda güçsüz mü diyeceğiz? Yoksa güçlü ve hatta iktidar yani yöneten mi diyeceğiz? Süreci istediği gibi yönetti. Boynunu açmasaydı hayatta kalamayacaktı, yenilecekti yani. Ama ne yaptı? Boynunu açtı. Farklı yaklaştı ilişkiye. Öbür kurt da döndü arkasını gitti. Kalan kurt hayatta kaldı. Yani aslında ilişkiyi yönetti, yenilmedi dolayısıyla ve kendinden de bir şey kaybetmedi. Kazanan dışarıdan baktığımızda o giden kurt ama aslında hayatta kalmayı başardığı, güçsüz olduğu halde hayatta kalabilecek stratejiler geliştirdiği için asıl kazanan diğer kurt. Aslında bizim uyguladığımız stratejiler hayatta kalmamızı ya da süreci nasıl yönettiğimizi belirliyor. Güçlü olmak demek ki her zaman güç gösterisinde bulunmak demek olmayabiliyor. Güçlü olmak süreci ve ilişkileri yönetebilmeyi becerebilmek belki de. Biraz olsun saygı ve sevgi görme arzusuyla kim olduğunu bilmediğim hayali düşmanlarıma bir şeyler ispatlamak için hırsla kaleler inşa edip o kaleyi kurarken işbirliği yapmayı bilmediğim için en tepesinde tek başıma oturdum bugüne kadar. Sevdiklerim bana sana yaklaşmamıza izin vermiyorsun dediler. Bizden bir şey istemiyorsun ve senin için bir şey yapmamıza izin vermiyorsun dediler. Evet, vermiyorum, itiyorum ellerimle. Çünkü bilmiyorum nasıl kurduğum duvarları yıkıp onları kırılganlığıma davet edebileceğimi. Beni kırılgan hallerime rağmen sevip sevemeyeceklerini bilmiyorum. Güçsüz görünmeye cesaretim yok. Şimdilerde güçlü olmaya dair bugüne kadar inandıklarıma daha farklı bir açıdan bakmaya, güçlü olmayı yeniden tanımlamaya çalışıyorum. İlişkilerime, ilişkilerdeki sorumluluklarıma, rollere, görevlere daha farklı bir açıdan bakmak, ilişkinin gidişatı açısından, kendi tatmin olmam açısından yapmam gerektiğini sandığım rolleri oynamaya devam etmek yerine isteğimin ne olduğunu keşfedip belki de biraz stratejik yaklaşabilir miyim ona bakıyorum.
Kaybedeceğimi anlayınca boynumu açıp kırılganlığımı gösterebilir miyim bu sefer? Kırılgan olarak da güçlü olabilir miyim? Kırılgan olarak da sevilebilir miyim? Buna bakıyorum. Haftaya Mona'nın yolculuğunun devamında görüşmek üzere.